Tefal Shop'tan merhaba. Bugün size Ixeo ütümüzün tanıtımını yapacağız. Ixeo ütümüz standıyla birlikte satın alabileceğiniz bir seridir. Bu serinin özelliği askıda ütü performansını kolaylaştırmak. Hem bir buhar kazanlı performansıyla, yani bir 5.8 bar 200 gram şok buhara sahip serimizdir. Hem kazanlı ütü hem de pratik bir ütü performansıyla ütü yapabileceğiniz bir seri. Bu ütümüzün özelliği bir kazanlı ütü gibi alt kısmında şöyle bir tankımız mevcut. Bu tankta şöyle bir açma kapak yeri var, kapak yeri mevcuttur. Su haznesi musluk suyuna bu arada adaptedir. Musluk suyu kullanabiliyorsunuz. Kapağı açtıktan sonra suyu doldurup kapağı kapatmanız yeterli. Ixeo ütümüzün ana başlangıç tuşu burası. Tuşa basıp üst kısımda ışıklı göstergelerimiz mevcut. Yani buhar göstergeleri ışıklı şekilde sizi uyarıyor. İlk başta eko, normal ve yüksek çok buhar ışıklı gösterge ile birlikte başlatmanızı sağlıyor. Başlattığınız zaman ilk başlangıçta birkaç sefer göz kırparak hazır konuma geldiğinde, sabitlendiğinde şok buhar hazır ütüye başlamanızı sağlayacağınız bir seri. Alt kısımda ise uyarıcı panelleriniz var. Tüm ütülerimizde bu arada antikalk kireç kartuşu vardır. Ixeo ütümüzde de aynı şekilde kireç kartuşunuz mevcut. Antikalk dolduğu zaman ışıklı sinyalle, kırmızı ışıkla sizi uyarıyor. Yani kireç kartuşunu doldurup arka kısmında açıp yıkayıp temizlemenizi sağlayan bir model. Su resmini görüyorsunuz burada. Burada da ışıklı su resmi mevcut. Yani suyu bittiği zaman tankta sizi uyarıyor. Ütü esnasında da ayrıca tankı açıp suyunu doldurup tekrar devam edebilme imkanı sağlıyor. Yani bekleme süresi olmadan 2 dakika içerisinde hazır ütü yapabileceğiniz bir modeldir. Ixeo'nun güzelliği şu, standa bağlı kalmadan da tankı alıp askıda ütü yapabiliyorsunuz. Yani bu seriyi hem uzaktan hem standta ya da başka bir yere taşıyabileceğiniz ütü performansı sağlıyor. Bu serimizin standının şu özelliği var. Birçok müşterimiz şunu soruyor. Hem 30 derece eğimli hem de yatay konumda da ütü yapabileceğiniz bir seridir. Yani standı şu şekilde hareketli, yatay konumda da mesela bir pantolonunuzu, gömlek dışında da bir pantolonunuzu, özel kumaşınızı normal bir ütü masası gibi de kullanabiliyorsunuz. Bu arada uç kısmında şu an takılı olan bir fırça başlığımız var. Fırça başlığımız özellikle kaşe ceketlerde, koltuklarda hem hijyeni sağlamak hem de şok buhar, yüksek şok buharla ütü yapmanızı sağlayan serimizdir. Bunu arzu ederseniz takıyorsunuz fırça başlığı, arzu etmezseniz çıkartıyorsunuz. Bu serimiz dediğim gibi askıda ütü ya da normal bir ütü gibi de kullanabileceğiniz bir seri. Güçlü performansıyla Ixeo, Zeynep Ceyiz mağazalarımızda ve Forum Tefal Shop'ta sizleri bekliyor.